Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları başlatılan altyapı yenileme çalışmalarına ilişkin inceleme yaptı.
Başkan Şahin Şerifoğulları çalışmaları kapsamında şehre yepyeni bir vizyon kazandıracak altyapı, kent meydanı ve yeraltı otoparkı inşa çalışmalarına ilişkin incelemelerde bulundu.
Şurada oturma bankları görünüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Başkan Şahin Şerifoğulları'nın şehrin bugününe ve geleceğine değer kazandıran projeleri arasında yer alan kent meydanı ve yeraltı otoparkı projesinde meydan düzenleme çalışmalarına başlanacak.
Projene göre altı tane ise sen dağıtırsın. Biz onu ekleme yaparız ama bu yürüyüş yollarını falan
Toplam yirmi üç bin metrekare kapalı alana sahip iki katlı ve dokuz yüz kırk araç kapasiteli modern yeraltı otoparkı inşası tamamlandı. Alanda yürütülen altyapı yenileme çalışmalarının tamamlanmasının ardından kısa süre içerisinde yaklaşık otuz iki bin metrekarelik alanda meydan düzenleme çalışmalarına start verilecek.
geniş yapmamız lazım. Buralarda işte bir hilaller şey yapıp oturma banklarını falan oraya koymak lazım.
Tarihi Öğretmen Evi ile yeni valilik binası arasında kalan alan Cemiloğlu Parkı'nı da kapsayacak şekilde yeşil örtü, sert peyzaj, su ögeleri, kuru havuz, süs havuzları, lazerli ışık gösterileri gibi çalışmalarla şehre nefes aldıran bir yaşam alanı olarak düzenlenecek. Öte yandan şehrin merkezindeki on yedi mahalleyi kapsayan Elazığ içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu hattı, birinci bölge kapsamında Öğretmen Evi önü, Ahmet Aytar Meydanı ve çevresinde başlatılan içme suyu şebeke yenileme ve abone bağlantı çalışmaları tüm hızıyla ilerliyor. Altyapı yenileme çalışmalarının yanı sıra on beş Temmuz Demokrasi Meydanı ve Yeraltı Otoparkı, Kent Meydanı ve Yeraltı Otoparkı, şehirler arası otobüs terminali gibi büyük yatırımlara ilişkin çalışmaların da süratle devam ettiğini ifade eden Başkan Şerifoğulları, şehrimizin geleceği adına hemşehrilerimize en iyi hizmeti sunmak adına gece gündüz demeden var gücümüzle çalışıyoruz. Altyapı ve üst yapıya yönelik çalışmalarımızla şehrimizin dört bir yanında hizmet üretiyoruz. Dualarıyla, destekleriyle yanımızda olan hemşehrilerimizden aldığımız güçle bu şehrin geleceği adına atılması gereken tüm adımları atmaya kararlıyız dedi.